Herkese merhaba. Yeni bir neden videosunda daha karşınızdayım. Ee, bugün konumuz ilginizi çekecek bir konu. Hastalarla iletişimde lazım olan bir konu. Konumuz şu. Neden işitme cihazı kullanılmalı? Yani daha doğrusu şu da bir cevap soru olabilir. Yani kullanmazsak ne olur? Heh. Şimdi genellikle toplumumuzdaki insanlar hani gözlük takmakta bir sıkıntı yok ama işitme cihazını kullanınca kendini bir engelli ya da işte bir ne bileyim daha yaşlı, daha kötü durumda olduğunu düşünüyorlar. Ve işitme cihazı kullanmaktan uzak duruyorlar. Hani işitme cihazı çok gerektiği halde kullanmayan birçok hastamız var. E bu hastalar hani tak tak cihazını tak cihazını falan demek yerine niye takması gerektiğini ya da takmazsa neler olacağını anlatmak daha mantıklıdır. İnsanlara anlatırsanız, bilimsel olarak ne olduğunu söylerseniz, hileye hurdaya girmeden insanlar sizi zaten anlayacaktır. Şimdi neden işitme cihazı kullanılmalı? Önce hani ikiye ayıralım. Bir, bebekler. E bunun için bunu çok bir şey söylemeye gerek yok zaten. Sonuçta küçük bir bebek, çocuğunuz, yeğeniniz, duyma azlığı var doğuştan gelen. E, tabii ki işitme cihazı kullanılmalı. Niye? Yani kullanacak ki zihin gelişimi olsun, kullanacak ki yaşıtlarını yakalayabilsin sosyal açıdan ve akademik açıdan. E, dil gelişimi tamamen duyarak olan bir şeydir. E, onun için zaten çocuklarda, bebeklerde işitme cihazı kullanılmalı ki bunda zaten çok bir sıkıntı açıkçası olmuyor. E, insanlar genellikle tabii ki kullanıyorlar. Tabii asıl sorun her zaman ileri yaşlar ve yaşlılarda. Şimdi niye işitme cihazı kullanmalıyız? Sinirsel bir hasar var, kayıp var diyelim. Özellikle yaşlılarda işte sosyal aktivitelerde kısıtlanma, yalnızlık, izolasyon, iletişim bozuklukları, aile arasındaki sıkıntılar işitme kaybı sebebiyle çok fazla gözükür. Yaşlı insan duymadığı için çok fazla toplum içinden kendini soyutlamaya başlar. Ailesiyle arada kavgalar çıkar. Ya anne sen bizi duymuyorsun, baba sen bizi duymuyorsun diye yaşlı insanların depresyonu artar. Bu bir faktör. Bir faktör daha. Özellikle yaşa bağlı işitme kaybıyla demans arasında bir bağlantı vardır. Yani demans gelişme riski işitmesi normal olan kişilere göre hafif derecede işitme kaybı olanlarda iki kat. Bak. Orta derece işitme kaybı olanlarda üç kat, ileri derece işitme kaybı olanlarda beş kat fazladır. Yani ileri derecede işitme kaybı olanla normal işitmesi olan arasında demans beş kat daha farklı. İşitme kaybı ilerledikçe ve işitme kaybıyla mücadele etmedikçe demans yani bunama artıyor. Bunu da hastalara belirtebilirsiniz. Ve de işitsel deprivasyon dediğimiz bir durum var biliyorsunuz. Bunu anlatmak hani işitsel deprivasyon, oha o çok şey bir kelime. Yani zor bir kelime. Olay şu. Beyin ve işitme yolları kullanılmaya kullanılmaya kendini kapatıyorlar. Ben hep hastalara şunu anlatıyorum. Hani mesela gelmiş elli desibel işitme kaybı var. Konuşmayı alma skoru işte seksen beş doksanlarda. Ya diyorum cihaz kullanmanız gerekiyor. E ben kullanmak istemiyorum bu cihazı. Tamam diyorum ama şöyle. Kullanmazsan eğer yaşla beraber kullanmadığın için deprivasyon olacak. Tabii ona deprivasyon olacak demiyorum. Beyin ve oradaki sinirler kendini kapatmaya başlayacaklar. Anlaman gitgide bozulmaya başlayacak. Sen gelip bana dört sene sonra, beş sene sonra işte speech diskriminasyonu mesela altmışlara düştüyse, elli beşlere düştüyse cihaz ver artık ben duymuyorum desem bile beyin anlamadıktan sonra cihaz kullanmanın ne anlamı olacak diyorum. O zaman ortak bir noktada buluşuyoruz. Aklınızda olsun. Demansı arttırıyor, anlamayı bozuyor, aile arasındaki problemlere, yaşlının depresyonuna sebep oluyor. O yüzden mutlaka lüzum halinde e, cihazlamak kesinlikle gerekli bir şeydir. Yani aman cihaz kullanılmasın, kulak alışkanlık yapar, ne bileyim öyle şeyler var. Hani kulak tembelliğe alışır. Ya kulak zaten duymaya duymaya duymamaya alışıyor. Ondan sonra artık duyursan da bir işe yaramıyor. Yani e, kullanmadı kullanmadı cihazı e, anlama iyice bozuldu. Değil cihaz kullanmak, araba hoparlörü koysan bile gene bir işe maalesef yaramayacaktır. E, hasta sesi duyacak ama sesin ne olduğunu maalesef çözümleyemeyecektir. Umarım bu da faydalı olacaktır size günlük hayatınızda, profesyonel hayatınızda. Hoşça kalın. Kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma da abone olun ara sıra. Bizi beğenin ya, ne yapayım. Bunu söylemem lazım değil mi? Hadi hoşça kalın.